Çıktı. dördü mü beşi mi ne çıkmıştı? Age of Empires hastası olunmaz mı ya? Kozmik taş geliyor. Kozmik taş gelmez ya. Ya bize kozmik mutant beceri bunlar gelmez. Bunların dışındakiler gelir. Ulan yere sermeyecektik ya. Ne gundi adamız ya. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Bravo, bravo. İnşallah daha oynayacak yer yoktur. Normalde bitmiş olması lazım. Bu arada güzel like atmışsınız arkadaşlar. Sabah sabah öğlen öğlen güzel like gelmiş. Elinize sağlık. Hedefi yine yakalayamadık ama olsun. Olsun, yakalayamadık <laughs> olduğu kadarıyla. Bravo, bravo. Dur, ödülleri almadan önce arkadaşlar, ödülleri almadan önce kitap seçimi yedinci sahne. Şimdi ödüllere bir daha bakalım acılar. Şimdi bana ne verecek? Bir tane R dört verecek. İki tane Nexus verecek. Bir tane de e, hani sınıf Nexus hangisini istiyorsan onu seç diyecek. Bakarız şimdi ona. Sınıf Nexus'una bakacağız. Bir S beş parçaları verecek. İki. Tamam. Şimdi elimizdeki evvela e, şampiyonlara bakalım. Hangi sınıftan daha çok karakterim yoksa onu seçeyim. Ne yapayım acılar? altı yıldız sahip olunmayan. Olunan değil lan, olunmayan.
Oğlum yani hadi be kardeşim be. Canım benim ya. Bilim sınıfından dört tane yok ama sadece iki tanesi kristalde var. Yani burada iki tane var. Beceri sınıfında bir, iki, üç, dört tane var. Şu anda beceri önde. Kozmiğe baktığında bir, iki, üç, dört, dört, beş tane var. Şu anda kozmik önde. bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş. Mutant ve kozmik beraber. Teknoyu geç. bir, mistiği geç. Kozmik ve mutant arasındayız. Ko- Hadi kozmik diyelim ya. Ne yapalım, kozmik diyelim. S beşlerin durumuna, S dörtlerin durumuna bakıyorum. S beş miydi? Neydi lan onun adı? S beş. S beşlere baktığımda bilim S beşimiz eksik. Bilim S beşin eksik. <laughs> Bilim veya beceri neysedir. Bilim, bilim S beşi eksik. İğrençliği kes. Hadi bismillah gidiyorum acılar. Corvus'a odaklan abi. Ya Corvus'u yemişim ya. Ya gelse R bir R iki kalacak acılar. Yani üç dört atacak. üç, üç şu anda atamam. Başka hero'ları atacağım üçe. Hadi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Ee, daha bir şey seçmedim ki abi. Neyse. Teknoloji, mutant, kozmik. Kozmik alalım. E, e, S beş seçmedim ki. Seçtim mi acaba S beşi? Ne seçtim? Yok seçmemişim. Beceri seçeceğim S beşi de. Shang-Chi için. Dursun. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın arkadaşlar. Allah utandırmasın. Hadi bismillah. Gidelim kristallerimizi açalım. Yine şey, aa bir tane daha seç diyor. Tamam seçeyim. Ne seçeyim? Ne seçelim? Tekno seçelim. Aynen acılar. Bizim için önemli olan sadece olmayanların gelmesi. Yani Hero ile ilgili bir şeyim yok. Aa bir tane daha seçiyorum. Ne kadar çok seçtim yahu. Mutant seçelim. Mutant mı seçelim? Mutant da çok fazla. Ne seçelim acı bilmiyorum ki. Mutant mı kozmik mi? Mutazır idi Yunus idi. Mutant seçelim. Mutant. Dursun. Mutantlar güzel hero'lar. Toplam dört tane mi? Hadi ya ayva yedik. Şimdi naneyi yedik. Bir tane de kozmik al o zaman. Daha gelecek mi? Naneyi yedik artık. Bırak artık beni. Sal artık beni. Tamam saldı bizi. Haydi bire bismillah başlıyoruz acılar. Önce bunu alalım. Bu, bu israf hoş bir şey değil. Bilim lazım dedim. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Önce kozmiği mi açayım? Önce kozmik Nexus'u açalım. Hadi bire bismillah.
Hepsi var olan geldi acılar. Hepsi var olan geldi. Medusa'yı seçelim. Kopyalı Medusa'mız oldu. Hayırlı olsun. Dört tane. Başka açacak bir şey var mı? Neyse açarız. Hadi bismillah. Çaresizlerin hareketini yapayım. Üç kere geri çık yapayım. Ondan sonra oto olarak basacağım. Allah ne verdiyse. Hadi bismillah. Ve bastım acılar. Arka arkaya açılacak hepsi. Kitty Pryde'ı uyandırıyorum. Kitty Pryde'ı güzel, bak bu güzel geldi. Mesela direkt sanki sanki mutant cevher uyandırmaymış gibi geldi. Bu güzel geldi. Hadi bismillah. Nick Fury yirmi kopya. Venom Pool X yirmi üç. Hmm. Hmm. X yirmi üçü uyandıralım. Nick Fury. Müke, bak Nick Fury'e bak. Ne kadar çok Nick Fury geliyor. Farkında mısınız? Ne kadar çok Nick Fury geliyor. Yani normalde tapın tapının tupusu. Yok abi hiç yeni hero gelmedi. Taş adamı uyandır. Hero'ların güzelliğine bak abi. Hepsi top hero. Ama işte kadronuzda çok altı yıldız olunca böyle oluyor. Neyse güzel, kötü, kötü değil ya. Allah bereket versin. E tabi bunların yerine bir anka kuşu isterdim. <laughs> En azından olmayan hero'ydu. Süper hero'lar geldi. Taş adam çıkmıyordu yüzyıllardır. Arka arkaya geldi taş adamlara bak. Hero'lar güzel, bizde olanlar olsun. R dört taşı yakışır. Başka bir şey var mı ki açacak R dört taşından başka? Bir de orada bir altı yıldız var. Bir tane de altı yıldız açarız. Açarız. R dört taşı geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hakkımızda hayırlı neyse o gelsin yahu. E, taş adam ve şeyi uyandırdık işte. Kitty Pryde uyandırdık işte. Allah bereket versin. Gerçi X yirmi üçü de uyandırdık. Nick Fury'de artı yirmi daha bastık. Tahminleri yazabilirsiniz tabii. Niye olmasın? Bilim <laughs> R dört hayırlı olsun. Bilim mutant. Beceri, beceri, kozmik. Yani tabii ki tercihim kozmik ve mutant olur. Bu ikisi üzerine çok çok e, güzel projeler yapabilirim. Ama diğerlerine de yani hepsinden bir yolumuz var. Dediğim gibi hepsinden bir yolumuz var, adamımız var.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Vatanı milleti hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Kim, kim yazmış? Caner yazmış. <laughs> Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Bir tane daha altı yıldız açalım üstüne. Bir tane daha altı yıldız açalım. Başka açacak bir şey var mı burada? Yok. Düz açıyorum ya altı yıldızları. Düz yardır gelsin. Artık iki tane R dört atacağız arkadaşlar. Bugün, bugün iki tane R dört atacağız. Prestijimiz şu anda sanıyorum on beş K'yı geçiyor. Ben bugün bir hesap yapmıştım inceden ama şöyle bir daha artık kimler olacağı belli olduğu için bir bunu atacağız. Bir de bunu atacağız. iki yüz kopya. On, tam on beş K prestij oluyor. Allah bereket versin. Ya buradan ekstra bir sürpriz bir şey çıkmazsa Thor da vicdansız yüz kopya oldu ha. Prestij için beni at diyor. R dört taşı var ya, atar mıyım lan ben seni? <laughs> yüz kopya oldu abi herif. <laughs> Eğer Thor'u atarsak, neyse ben hesabımı kitabımı bir yapayım da belli olmaz ne, ne yapacağımız belli olmaz bizim. Ve yine geldik bir solukta. Aa, bu devam ediyor diyor. Neye devam ediyor bu abi? Aha, bug oldu. <laughs> Devam ediyor diyor. Allah Allah, neye devam ediyorsun acaba? Acılar hayırlı olsun. Allah utandırmasın. <laughs> Allah utandırmasın. Güzel güzel bitirdik. R dörtlerimizi atacağız. Tabii ki kullanacağım hero'ları atacağım arkadaşlar. Kullanmayacağım hero'ları atmayacağım. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Artık R dört videoları da bugün gelir inşallah. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.